Rızana varan doğru yoldan ayırma ya Rabbi. Sayısız nimetlerinin içinde bulunuyoruz. Seni gönlümüze koyduğun nurla tanıyoruz. Bizleri bu nurundan ayırma ya Rabbi. Sayılı nefeslerimizin biteceğini, ömür kandilimizin bir gün süneceğini biliyoruz. Lakin şu aleme inanmış olarak geldik. Aynı imanla huzuruna dönmek istiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Divanına açılan elleri boş çevirmem buyuruyorsun. Bulutlar kadar günahlarla gelseniz, bağışlanmak için bana niyaz etseniz sizleri bağışlarım diye ilan ediyorsun. Ya Rabbi, cani gönülden bağışlanmak, rahmetinden payımızı almak istiyoruz. Bu lütfu bizlerden esirgeme ya Rabbi. Zatına layık ameller işleyemedik. Kulluğumuzda sayısız kusurlar işledik. Rahmete açılan kapının bu kapı olduğunu öğrendik. Bu sebeple huzuruna niyaza geldik. Yüksek huzurundan ellerimizi boş döndürme ya Rabbi. Af kapısının tevbe edenlere açık olduğunu ilan ediyorsun. Muhtaç olan kulların dergahından kovulmaz buyuruyorsun. Eli boş geldiğimizi görüyor, muhtaç olduğumuzu biliyorsun ya Rabbi. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, yalvarıyoruz. Bu el açmamız semaya değil, senin saray-ı lâmekanına, rahmet deryalarına açıyoruz. Boş çevirme, lütfeyle ya Rabbi. Senden başka gayesi olmayan, gece gündüz secde-i Rahman'dan ayrılmayan, yaptıkları suçlardan, günahlardan dolayı canı gönülden ağlayan biz kullarını affet de öyle gönder ya Rabbi. Senden geldik, sana varıyoruz. Attığımız her adımda, her davranışımızda senin rızanı, senin hoşnutluğunu arıyoruz. Hoşnut olduğun kullarının zümresinden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, defter-i amalimizde bulunan ibadet varlığımızı, öz elinle yaktığın iman çıramızı nefsi emmare rüzgarlarına sündürtme ya Rabbi. Bizleri Kevser ırmağında yıkanan, gir cennetime ey kulum hitabına muhatap olan kullarının zümresinden eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, kabir aleminin azabından, mahşer yerinin gazabından sana sığınıyoruz, muhafaza eyle Ya Rabbi. Kıldan ince, kılıçtan da keskin sırat köprüsü üzerinde selamete erenlerden, sıratı yıldırım yel gibi geçip cennetine girenlerden, cennetinde de hayran hayran cemalini seyredenlerden eyle Ya Rabbi. Yaptıkları amellerle baş başa kalanları, kabırlarında namu nişanı kalmayanları, evlatları, akrabaları tarafından unutulmuş olup kabırlarından bizlere de üç İhlas bir Fatiha okuyacak yok mudur diye dua bekleyen, bekleyip de garip garip ağlaşan din kardeşlerim varsa, onların da taksiratlarını affeyle, makamlarını cennet eyle Ya Rabbi. Dertlerine deva bekleyenlere, hastahane köşelerinde, evlerinde inim inim inleyenlere, Şafi ismi şerifinle şifalar ihsan eyle Ya Rabbi. Bizleri daima sırat-ı müstakimin sadakat caddesinde koştur. Bütün Müslümanları bağışla da gönüllerini coştur Ya Rabbi. Gönüllerimizdeki ihtirasları at. Bizleri de sevdiğin kullarının arasına kat Ya Rabbi. Gönüllerimizi sevindirecek, gönlümüzü sevindirecek, gönlümüzü sevindirecek, bizleri de ister. Allah, ey alemi, ey alemül alemin, bize dünya ve ahiret iyilik ver, bizi cehennemin o korkunç ve yakıcı azabından koru. Ahirette bir ömür boyu işlediğimizin hesabını vermek için yüksek huzuruna çıkacağımız zaman sen bize, anamıza, babamıza ve affına muhtaç bütün mümin ve Müslümanlara merhamet ve mağfiret ihsan eyle Ya Rabbi. Bizleri koru, dinimizi, imanımızı, ırzımızı, namusumuzu, mukaddes kitabımız Kur'an'ımızı ayaklar altında çiğnetme Ya Rabbi. Ya Rabbi, işte bu Mescid-i Şerif'te okumuş olduğumuz Mevlid-i Muhammediye'yi, aralarında getirilen salatü ve selamları, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, çekmiş olduğumuz kelime-i tevhid-i şerifleri, dergâh-ı valâında ve bargâh-ı mecd-i uluhiyetinde kabulların en güzeliyle makbul ve muteber eyle Ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan sevapları iki cihan güneşi, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, bundan 1400 küsür sene evvel Hıra Dağı'nda tek başına La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını açmak suretiyle Cihanı kaplamış olan zulmet perdesini parçalayıp beşeriyeti zulmetten nura çıkaran insanlık aleminin reisi, kainatın efendisi, bisetin hatimesi, ins ve cinnin nebisi ve Allahu Zülcelal'in sevgilisi, kız yavrularını diri diri gömülmek vahşetinden kurtaran, el cennetü tahte akdemil ümmehat, cennet anaların ayakları altındadır buyurarak annelik hakkının büyüklüğünü beyan eden günde beş vakit buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diye ismi şerifleri anılan sevgili Peygamberimizin Ravza-i Mutahherelerine, Hazreti Adem ve Hazreti Adem'den beri gelip geçen bütün peygamberan-ı ızamın ruhlarına, İslam dinine hizmet eden Hazreti Kur'an'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle günümüze kadar ulaştıran Üstad Efendilerimizin ruhlarına, enbiyaların, evliyaların, şehitlerin, gazilerin, ulema-i kiramın ruhlarına, sevgili Peygamberimizin zevcelerinin ruhlarına ve bütün ümmeti Muhammed'in de ruhlarına, buraya uzaktan ve yakından teşrif buyurup el açıp duamızda amin diyen mümin ve mümine kardeşlerimizin de ölmüşlerinin ruhlarına, özellikle işte bu hayır sahiplerinin bu alemi faniden ebedi aleme intikal eden bütün mevtalarının kâffesinin ruhlarına bahşu hediye eyledik. Şu anda ansızın cümlesinin ruhlarına vasıl eyle ya Rabbi. Sevabı hürmetine cümlesinin taksiratlarını affeyle, seyyiatlerini mahveyle, kabırlarını cennet bahçelerinden bahçe eyleyip cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Amel defterlerini sağ yanlarından almalarını nasip eyle ya Rabbi. Amel defterlerinde seyyiatleri varsa hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Bila sualin ve la hisabin ve la sebkı azabin duhul evvelin ile cennet-i aliyatına idhal ederek mekanlarını ve cümlemizin de mekanlarını civarı Habibi Yezdan eyle ya Rabbi. Bir gün gelip gözlerimiz perdelenip şu sevilen güzel dünyayı göremez olduğumuz zaman gözlerimiz cenneti âlâ ve cemali Muhammed Mustafa'ya nazır ve hayran. Sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, fikrimizde havf-i yezdan, tükenmeden gönüllerimiz, tutulmadan dillerimiz buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diye bizlere de çene kapamak nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Ey Ad kavmini rüzgar, Semud kavmini zelzele, Nuh kavmini tufanla helak eden, Lut kavminin ülkesini ise kasırgalarla alt üst eden Yüce Allah'ım, şaşırtma bizi, doğru yola ilet. İçimizde bulunan cahillerin, hiçbir hakikate inanmayan gafillerin yaptıkları kötülüklerden dolayı bizleri de o geçen kavimler gibi helak etme. Az verip kapı kapı gezdirme. Çok verip ilahi emri nehilerine karşı gittirme ya Rabbi. Huzurunda akan gözyaşlarımızı kan etme ya Rabbi. Bu sil matemi kahrınla tufan etme ya Rabbi. Amin diye bağıran şu mübarek dillerimizi cehennem azabında yakma ya Rabbi. Estaizu billah, bismillah. İnne dine indellahil İslam diye tavsif buyurduğun şu mübarek İslam dinini daima mensur, dinimize göz diken düşmanları mağhur, aziz beldemizi mamur, sana yönelen gönüllerimizi memnun ve mesrur eyle ya Rabbi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي يوم يقوم الحساب. Ya Rabbi, bu yapmış olduğumuz acizane fakat halisane ve sadıkane dualarımızı ve tekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayat-ı celilenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti Seyyidil Mürselin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Günahlarımızın affı için, dualarımızın, ibadetlerimizin, hayır ve hasenatlarımızın kabulü için, ülkemizin ve bütün İslam aleminin sıhhat ve selameti için, milletimizin birlik ve beraberliği için, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın, Gazze'nin, Hamas'ın zalimlerin elinden kurtulması için, Allah'ım senin yüksek rızayı şerifin için, Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salli ala Nebiyyil ümmi ve ala alihi.